Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft dünyasında cüce olarak 100 gün hayatta kalma maceramıza başlıyoruz. Hazır olun. Çünkü bu yolculukta minik ama büyük mücadeleler bizi bekliyor. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bit modunda, Bit modu muydu ya bu? Ne moduydu? Cüce modunda. Cüce modunda 100 gün boyunca hayatta kalmaca oynayacağız. 100 gün boyunca bakalım cüce olarak hayatta kalabilecek miyiz? Cüce derken arkadaşlar şu kadar. Minecraft'ta bu kadarız abi. Ve arılar bile bizim böyle böyle üstümüze gelecek. Bakalım 100 gün boyunca hayatta kalabilecek miyiz böyle? Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, selam durun amcamıza. Ben ve Yusuf'la birlikte cüce olarak hayatta kalmaya çalışacağız. Yusuf nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hadi şimdi hayatta kalmaya başlayalım. Abi ben direkt ağaç keseceğim. Aa, direkt köyün orada bulmuşuz ama direkt köyün orada başlamayalım.
Ha,
Şuradan ormana doğru gidelim. Ağaç keselim. Abi görüyor musunuz?
bence
Bakın küçücüğüz, küçücüğüz, küçücüğüz. Bak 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 bak. Küçücük küçücük. Tavuğa bak, tavuğa bak, bana bak, tavuğa bak. Tavuk, tavuk gel buraya tavuk. Tavuk. Tavuğun üstüne binebilir miyim acaba? De. Bili bili bili. Bili bili bili. Hemen odun keseceğiz. Ama ben bu odunun mesela ikinci, üçüncüsünde nasıl yapacağım? Bunu buradan kestim. Bunu da buradan keselim. Yusuf hemen bir ev yapalım kendimize bence.
bence de
Çünkü bize saldırabilirler. Küçüğüz ya, hemen ölebiliriz.
zombiler yerler bizi.
Tavuklar bizi yem olarak görüp yiyebilir arkadaşlar. <laughs>
Ben hızlıdan bir taş devrine geçiyorum ya.
Sen bir başla, ben de odun kesiyorum şu anda. Bayağı bir odunumuz var. Arkadaşlar gene iyi buraya yetişebiliyoruz ya. Zıplayarak kesebiliyoruz burayı. Şunu da aldık mı?
Tam köyün yanında doğmuşuz bir de. Tam şans.
Evet. Devam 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 devam. Kes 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 kes. Abi birazcık daha odun keseyim. Ben bayağı bir odun topladım gibi ya. Bir daha odun ihtiyacımız olmayacak.
Tamamdır tamamdır, sıkıntı yok, gel sen köye.
İlk gecemizi güzel bir şekilde kuralım bakalım.
Zaten yatağa da ihtiyacım da olmaz. Köyde doğduğum.
Yatağı direkt oradan köyden alırız.
Evet. Tır kesmişsin sen.
Ben 25 tane kütük topladım ya.
Ağaçtan görünmüyorsun.
Bakayım. Geldin mi? Dur bir dakika.
<laughs> Al hemen sana bir tane kazma, arkana düştü.
Neredesin?
Buradayım.
<laughs> Zıplarken bir daha zıplamaya çalışsana şurada. Zıpla bakayım. Kasma değil, zıpla zıpla. Arkamdan.
Öyle. Burada.
Evet. <laughs> Zıpla bakayım oradan. Ağaca yanıma zıpla. Aynen. <laughs> Oğlum benim yanıma gel oradan zıpla. Tamam.
Abi al sana kazma getirdim.
Ver bakayım bana kazma.
Buyur.
Oha kazmaya bak.
Şuraya.
Bu ne oğlum?
Kazma üzerine düşmesin, dikkat et.
Kazmayı ne yapacağız? Bana keşke şey yapsaydım. Aa, maden buldum.
Yok yok, gideriz orada buluruz. Heh, tamam madene girelim işte. Bak şu yukarıdaki kömürleri kır. Onlardan yapalım.
Kömürse kömür geldi mi sana? Işık lazım.
Tamam ben yap.
Böyle olmuyor. Aha, güzel oldu. Devam.
Yani şu kömürü kazabilir misin?
Aşağıda sanki bir şey vardı ya. Dur kömürü kazalım şuradaki. Allah.
Ama bak demir var şurada.
Akşam olmadan hemen kazalım bunları. Oo, bir dakika buranın altına.
Evet.
Oo, güzel güzel demirlerimiz var. Kaz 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 kaz.
Yetişemiyorum oraya. Kömür orada kaldı. Bekle bekle, hızlı gitme hızlı gitme. Orada mağara var. Dikkat et bak gel.
Hani bakayım.
İleri git.
Allah.
Kocaman. <laughs>
Hadi gel gidelim.
Bekle dur dur. Nasıl gideceğiz? Aşağı inemeyiz ki.
Aşağıya.
Hah abi.
Heh.
Gel gel. Dur, dur bir sakin ol.
Oğlum buradan aşağıya nasıl ineceğiz ya? Böyle mi ineceğiz?
Bak evet bak böyle blok koya koya ineceğiz mecburen.
Tamam koy be. Nasıl yapacağız sonra?
Şu suya kadar gitmemiz lazım.
Tamam o zaman şurayı kırıyorum.
Buraları kır. Ben
O zaman şöyle yapalım. Çık oradan.
kırdım.
Aşağıda yarasa var, dikkat et. Oradan mı gidiyor?
Çok
Burayı kıralım. Şuraya bir ha.
göremiyorum. Hah, sen kır, ben blokları koyarım. Dikkatli atla. Geldik. Geldik. Dur bekle şimdi. Oradan çık. Oradan çık bir. Ya da dur gelmemiş.
Tamam.
Gelmemiş. Ya da şuraya atlayabilir misin? Bak dur bekle. Boş ver.
Nereye?
Direkt üstüne gelelim ki daha rahat olsun.
Torç koy.
Heh, tamamdır. Bekle. Tamam tamam atlayabiliriz buradan.
Ben atlıyorum.
Dümdüz aşağı atla.
Aa, aşağıda bir şeyler var lan tahtada. Ha, kömür kaz.
Demir lazım aslında. Bak şurada bir yer var.
Ne tarafa? Kaz.
Nedir bu? End şeyi portalı mı orası?
Hayır, karşıya geçtik ama burası full su.
Gel gel. Buraya gel be.
Sudan geç sudan.
Yanıma.
Geldim.
Sudan geçersek bak boğulursun gel.
Gel gel. Çıkıyor burası ama. Beni takip et gel.
Yok. Boğuluruz boğuluruz.
Gel buradan çıkabiliyoruz gel.
Şuradan
Torç koy.
gel.
Bak çıktım. Aa demir bak, demir buldum.
Gel. Ah, demir.
Demir demir demir. Demir. Oo.
Al o demirleri. Aa bak burada da var.
Biraz daha var. Burada da var. Koy ışığı koy.
Yukarıda da var bak.
Bunu da aldım. Şey nerede? Aşağıda da varmış.
Bu tarafa doğru gidelim bak. Bu tarafa.
Ne taraf? Aynen bu tarafa doğru kaz.
Bu tarafa doğru kal bak.
Taş farmlayalım ya. Ev mev yaparız onu.
Lan taştan kale gibi bir şey yaparız.
Şey yok. Torç.
Torç. Koydum koydum.
Nereye gidiyoruz oradan?
Aşağı in şimdi. Buradan aşağı mı ineyim? İnek.
Ne oldu? Aa burası neresi ya?
Nereye düştü? Harbi buraya nereye ya?
Burası ne de? Burası ne?
<laughs> Bilmiyorum ki ben de.
Oha. Aa mumlar var. Mumları alalım.
Dikkat et bak sesler falan çıkıyor.
Aa burada şey var. Örümcek, örümcek, örümcek. Örümcek spawner var.
Kaç kaç. Dikkat et.
Aa kaç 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 kaç.
Kaç.
Örümcekler peşimize geliyor.
Neredesin? Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Buraya gel buraya gel. Beni takip et. Gel gel.
Geldim geldim geldim.
Biz tek bloğa geçebiliyoruz. Gel. Tek bloktan geçebiliyoruz.
Geldim.
Tam gelemezler buraya.
Buradan dövelim onları.
Öldür. Evet. Yemeğe ihtiyacın var mı?
Şu an yok. Aa sandık var karşıda.
Sandık.
Aa ok buldum.
Al. Ne çıktı?
Ok buldum.
Ben hiçbir şey bulamadım yanındakini.
Bunlar ne? Bal peteği. Bal petekleri yemek değil mi?
Yok yok değil. Gel bu aşağı inelim bir de.
Aşağı kata inelim. Yok.
Bak bak spawner falan var.
Kanları keselim bence. Kıralım.
Dikkatli olmamız lazım ama.
Aa burada bir şey var.
Okçu var. Okçu var okçu.
Aa zırhlı okçu. Vur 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 vur. Ne düştü?
Öldürdük. Hiçbir şey ok düştü bir tek. Tamam öldürüyorum teker teker. Sana odaklansınlar ben vurayım. Bana odaklar vur.
Tamam onu da kestim. Bunu da kestim.
Evet ben de buradan bir şeyler varsa.
Aa aşağısı bayağı derin gözüküyor.
Dikkat et. Demir çıktı bak şeyin içinden. Gel. Burada doğuyorlar. Doğdukları yeri buldum galiba. Yukarıda.
Aa burada da şey var.
Bak şurada doğuyor.
Kapı var. Aa aa.
Ha ne oldu?
O Oo.
Nereye düştün?
Bir yere düştüm. Rüzgar topu. Esrarengiz şişe. Bunlar ne? Bal şişesi. Zümrüt. Zümrüt bulduğumuz iyi oldu.
Tamam gel. İlk baştan böyle bir yere rastlamamız çok iyi oldu. Bayağı kasılacağız.
Kavanozların içinden zümrüt çıktı. Aa.
Evet evet. Demir memir de çıkıyor.
Demir de çıktı. Zümrüt de çıktı vallahi.
Ha yardım. Yardım lazım bana.
Geldim geldim geldim. Neredesin?
Yukarıdayım. Bak yukarı kattayım. Hepsi bana saldırıyor.
Geldim.
Oh.
Sen mi öldürüyorsun yukarıda?
Aa, bu sen miydin?
Evet.
Gel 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 gel, öldür öldür öldür. Allah, 5 tane birden geldi.
Dikkat et. Kaç kaç. Kaç sen kaç. Sen kaç.
Gel gel gel.
Ben bunları indiririm. Teker teker.
Ben seni izliyorum burada.
Aa, canım çok az. Öldürüyorum ben hepsini teker teker.
Tam benim önümde savaşsan.
Ha?
Burada bir tane kaldı. Bunu da ben öldürüyorum. Ah, bir tane daha geldi.
Tamam tamam. Ben bunları öldürüyorum teker teker. Hah. Tamam, hepsini indirdik mi? Hayır, indirememişiz. Geliyorlar. Geldikçe geliyorlar.
Oh.
Evet, hepsi indi herhalde. Dur.
Bayağı var, bayağı var. Fırlatıcıda hiçbir şey yok. Aşağı indim. Aşağıdan çıkıyorum. Hiçbir şey yok ki burada. Hepsi fırlatıcı sadece.
Silah giderme diye bir şey kazandım.
Torç lazım olacak. Toplayabildiğin kadar torç topla. Kemik tozlarını da al.
Torch değil.
Şey yaparız.
Ha, tamam tamam, kemik tozum var baya. Seni bulamıyorum ama.
Ben en aşağıdan yukarıya doğru yer yapacağım şimdi, gidiyorum.
Gel. Hah.
Aha.
Bak bak bak, gel gel buradan çıkalım.
Tamam tamam, buldum buldum. Gel gel gel. Aa, yağmur yağıyor dışarıda. Hemen bir ev yapalım topladıklarımızla. Oh. Aa, maden var burada gene.
İyi kötü bir tane.
Aa, burada demir var, demir demir.
Hatta.
Ama şuradan hemen taş kazma yapmam lazım. Aldın mı tüm demirleri?
Hı hı.
Burada bir tane kömür var, demir var gene.
Aldım.
Kömürleri de alalım da ev yapalım güzel bir tane.
Demirleri alıyorum ben.
Kömürleri alalım.
Yağmur durdu. Bak gel şu aşağıya yapalım evi.
Nerede?
Bak gel şu aşağı dümdüz.
Aa, şeyin o derenin oraya yapalım ya.
Evet, bence de. Buradan baş.
O zaman ben buraya ev yapacağım böyle güzel bir tane küçük. Tuğla muğla var bende bir sürü ya.
Yap sen. Ben de odun toplamaya gideyim. Baltam falan da var benim. Sağımız zaten direkt orman.
Oh. Şimdi tuğladan yapıyorum evi.
Tamamdır. Sen bilirsin yani. Ben odun da getirebilirim.
Çok büyük bir ev yapmayacağım ya.
Tekrar yaparım yani, benim için bir sıkıntı yok.
Neyse. Bende 12 tane oldu.
Ney?
Demir külçe.
Aa, tamam. Akşam oluyor hafiften. Sen base'e git, ben seni bulacağım. İsmini gel.
Ben base'deyim şu an. Mumlar yanıyor mu?
Neyler?
Mumlar. Üst kata gel Yusuf.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci bölümde sizinle beraber maden yaptık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birinci bölümümüzü bitirdik. Cüce olarak hayatta kalmaya çalıştık. Birazcık başaramadık gibi, başardık da gibi. Videonun devamını ve ikinci bölümün devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmuyoruz kanalımıza. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.